Selamünaleyküm değerli abiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Çarşamba günü olacak mezatımızda çıkacak kuşlardan yine şöyle bir takım attım. Abiler, boz erkeğimiz. Şöyle bakın. Limuzin gibi bir erkek. Yine boz dişimiz hazır, kanat bekliyor bir dişi. Böyle bir takım. Abiler, dişi alan abilerimiz uçursun. Çok katlar bir dişi. Kanadı geldiğinde uçurun, seyredin bu dişiyi de. Bana da dua edin. Boz erkeğimiz de bu şekilde. Elle ayaklı bir hayvan. Yani kuşlar oyun kuşu, performans kuşları. Hani uçurun, seyredin abi. Kuşun kanadı yok diye aldanmayın. Kuşun kanadı bir ayda, 2 ayda, 3 ayda neyse artık gelir. Uçurun, seyredin abi. Kuşlar da bu şekilde. Bakın kuşlar yani lekesiz. Ankara bozları dedikleri bunlar abiler. Yine alacağın abime hayırlı olsun diyelim. Çarşamba günü saat 9'da görüşmek üzere. Kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Herkesin işi gücü rast gelsin abiler.